Evet değerli arkadaşım, kazanım yedi ile karşındayım. üç tane soru, birbirinden güzel üç tane soruyla konuyu kavratmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? Limitteyiz. Hazırsak başlayalım mı? Evet. Gelsin birinci sorumuz. Grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun eksi beş ile beş aralığında kaç noktada limiti yoktur? Ben sana ne demiştim? Şunu belirtmiştim hatırlarsan bir önceki videomda, bir önceki soruda. Pratik bir yöntem vermiştim. Sıçrama varsa limit yok. Kopma varsa limit var. Bakalım. Eksi dört noktasında hemen eksi dört noktası bir sıçrama var değil mi? Kopma yok. Yani soldan limite bakıyorum. Sağdan limite bakıyorum. Farklı değerler. Yani eksi dört noktası da limit yok. Şimdi eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Eksi dört noktası da limit yok. Eksi üç noktasında sıkıntılı bir durum var mı? Yok. Eksi iki noktasında eksi bir yok. Bu noktalarda limit yok. Gayet e, ilerlemiş. Herhangi bir kopma sıçrama yok. Yani örnek veriyorum. Eksi üç şöyle yapalım. Mesela eksi iki noktasına bir dik indiriyorum. İndirdim dikmede. Sağdan ve soldan geldiğim zaman aynı noktaya geldiğimde görüntüler eşittir. Yani bunu eksi bir içinde yapsam, iki içinde yapsam aynı. Gelelim bir noktasına. Bir noktasına baktığım zaman, yani bir noktasına e, dik indirdiğimizde bir noktasına dik indirdiğimizde şöyle bir dik indirdiğimizde ne olacak? Soldan ve sağdan görüntüler, değerler, yani yaklaştığı değerler yine aynı çıktığı için onda da sorun yok. ikide de sorun yok ama üçe geldiğimiz zaman bir kopma var değil mi? Sıçrama var. Soldan limit değeri bu. Sağdan limit değeri bu. Dolayısıyla üç noktasında limit olmayacağından dolayı dörtte bir sıkıntı gözükmüyor. beşte de bir sıkıntı gözükmüyor. Değil mi? Ee, burada eksi beşte de bir sıkıntı gözükmüyor. Yani e, o zaman eksi beş ile beş aralığında sadece iki değer için fonksiyonun limiti yoktur. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir değerli arkadaşım. Devam ediyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Grafiği verilen fx fonksiyonu eksi altı ile üç aralığında apsisi tam sayı olan kaç noktada limiti vardır? Yani tam sayılarda x, e, x eleman, apsisler dediğimiz x elemandır. Tam sayılarda hangi aralıkta? O da elemanıdır. Eksi altı ile üç. Kaç tane noktada limiti vardır diyor. Şimdi bakalım, zaten sıkıntılı olan yer eksi dört değil mi? Soldan ve sağdan limitleri farklı. Eksi dördü çıkarttık. Onun dışında eksi üç, eksi iki, eksi bir, eksi sıfır ve sıfır için sıkıntı yok. Gelelim bire. bire baktığımız zaman birde de bir sıkıntı var, doğru mu? bir için de bir sıkıntı var. Niye? Soldan ve sağdan limit değerleri farklı. O zaman bir için de yok. Bu iki değer. Bu arada kaç değer vardı?
Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki, üç dahil olmadığı için. E, bu değerler içerisinden eksi dört ve birde limit olmadığından dolayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktada fonksiyonun neyi vardır? Limiti vardır. İkinci sorumuzda doğru cevabı B seçeneğidir. Gelelim üçüncü ve son sorumuza. Bu kitapta, yani bu sene yenilenen bu kitapta yeni e, çekimler yapıyoruz. Umarım bu çekimleri beğeniyorsundur. E, senin anlayabilmen için e, daha sade, daha anlaşılır ve daha heyecanlı bir ders formatı işlemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bununla beraber normalde önceki yıllarda birçok kazanımda dört soru vardı. O dört soruların birini kestik çünkü bize çok e, yazdınız, özelden ulaştınız. Hocam işte o sayfada yer bulamıyoruz. Bunları biraz daha azaltsanız soru sayılarını daha iyi olmaz mı? Aralara bir de ara sınav sorularını sıkıştırdık. Pekiştirmelerdeki soruları ve ara ara kazanımların sorularını değiştirdik. Yeni nesil sorular da koyduk. Yavaş yavaş güncellemeye devam ediyoruz. Bizimle kalın. Bizden çok şey öğreneceksiniz. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Limit üç giderken sağdan iki diyor. Şimdi üçe sağdan giderken yani üç noktası neresi? Burası. Hemen dikimizi indirelim. Tamam. Çok e, öz, dikkatli indiremedim ama neyse. üçe sağdan giderken geliyorum sağdan değdim. Yani bu noktadaki görüntü B. Demek ki bu değer aslında neye eşitmiş? B'ye eşitmiş. Şimdi eksi ikiye soldan diyor. Eksi ikiye soldan sıfırmış. Şimdi limitin sıfır olduğu değer x ekseni üzeridir. X ekseni üzerinde hangi nokta var? A noktası var. A noktasında görüntüm yani yaklaştığım değer sıfır değil mi? sıfır. Hangi noktada o zaman ee, görüntüm sıfır? Fx'in hangi de, hangi noktasında görüntüm sıfır? A noktasına. A noktası o zaman ne diyebiliriz? Eksi iki diyebiliriz değil mi? A noktası eşittir eksi iki. B'yi bulmuştuk. B'de iki. Dolayısıyla bunların toplamları iki artı ikiden sıfır ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. yedinci kazanımda sonuna geldik. Bir sonraki kazanım sekizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.